Arkadaşlar hepinize merhaba.
Kurt genellikle
Şimdi yeni bir kanal açtım ben. Bu kanalda da Hatsan'ın Mod 135 tüfeğini sizlere tanıtacağım. Daha doğrusu anlatmaya çalışacağım. Tüfeğimi bir hafta falan oluyor aldım ben. Yalnız fazla bir atış yapmadık. Bir 10-15 saçma attım ben bundan.
Bir noktada sakin
Güzel, kullanışlı bir tüfek. Şöyle göstereyim. Bir tane kayış geldi içinde. Alyan
yavaş yavaş
ve bu kunda ayarlamak için bir tane işte anahtardan bozma bir şeyler gelmiş. Yalnız bunu kullanmanızı pek tavsiye etmiyorum ben. Neden olduğunu da anlatacağım şimdi. Şimdi arkadaşlar şu
Hasan
anahtardan bozma dediğimiz alet şurayı ayarlamak için şöyle gevşetip tekrar sıkmak için.
Hızın denemesi başarısızlıkla sonuçlanıyor.
Ama dediğim gibi ben bunu kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Niye diyecekseniz şuraları, kenarları bu çiziyor. Hemen soydu zaten.
Kötü sonuçlar doğuran çok büyük başarısızlıkları.
Diğeri de tetik ayarı için küçük bir alyan. Onu da arzu ederseniz kullanabilirsiniz.
Çok uzun
Tüfeğimiz böyle. Mod 135 Vortex QE modeli. Altın kaplama tetik, ahşap kundak.
sonra anne kurt yuvasını
Bu şekilde bir tüfek.
mücadelede.
Dürbün ayağı 11 milim, 22 milim ikisi de oluyor. Yalnız dürbün göndermiyorlar içinde. O da neden bilmiyorum. Pek de iyi bir durum olduğu söylenemez. Onun haricinde kullanma kılavuzu geliyor. Başka da bir şey yok.
Eden çalışmaya başladı. Nelerle dolu olduğunu biliyor.
Tüfeğimiz komple ahşap kundak.
Yırtıcı kuşlar ve kurdun yuvasını yapmaya
Atış olarak güzel. Güç olarak namludan kırmaların hani 125 ile bu 135 aynı aşağı yukarı en güçlüleri. Mod 125 ve Mod 135. Neden bunu aldım diye soracak olursanız da PCP'ler fiyat olarak bunlara göre biraz daha yüksek ve ayrıyeten hava tüpü gerekiyor. O da bayağı pahalı. Ayrıyeten doldurması sıkıntılı olduğu için böyle namludan kırma bir tüfek aldım ben kendime.
Annesi yavrularını
Kullanımı benim için biraz daha basit, biraz daha maddi yönden ekonomik olduğu için. Şimdilik bu kadar anlatacaklarım.
bir süre sonra
Atış yapacağım bununla ilerleyen zamanlarda. Onların da videolarını çekeceğim. Sizle paylaşacağım.
ortamını güven.